Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bizim gece gece canımız puding çekti. Puding yaptık. Bir de ben hayatımda ilk defa oynayacağım. Daha önce hiç oynamadım. Değil mi Efe?
Evet.
Gel bu tarafa. Hep değil mi Efe? Evet diyorum. Değil mi Efe? Evet. Soru soruyorum sana sürekli, değil mi?
Hı hı.
<laughs> Sen de hep evet anne. Hadi gel. Çok heyecanlıyım. Önce puding mi yiyelim? Pudingimizi yiyelim önce. Ya da hem puding yiyelim hem de ben var ya.
İlk önce kim başlasın?
<laughs>
Ben mi?
İlk önce sen başla. Ben ince eleyip sık dokuyanlardanım <laughs> arkadaş. O yüzden.
Ben de öyleyim.
Evet, kızım da bana çekmiş.
Kolay çekilenleri hemen alıyor.
İlk defa oynayacağım, o yüzden avuçlarım terledi. Sanki dünyayı kurtarıyorum. Sıra sende mi?
Hı hı.
Ama sen böyle geçer misin annem? Böyle geç, böyle geç annem, dikkatli ol. Aa. Sıra sende Efe. Ha, bu arada pudingini de ye anneciğim. Kıyamam. Elif'ciğim sen bu tarafa geç.
Hı.
Hı. Hatta tepsiye al ya da neyse.
Öyle kalsın.
Dökme ama şöyle elin çarpmasın. Yani şeyi devirme. Jengaları devirme. Sıra bende mi?
Evet. Benimki.
Senin pudingin şu. <laughs> Ben hep şey
Heyecanlı.
ortalardan öyle işime geldi yani. Hem daha tedbirli mi oluyor? Ay, Elif devrilirse pudinginin içi budur. Sıra Elif'te mi?
Evet, ben de.
Şöyle alayım. Pudingin içi tahtalarla dolmasın. <laughs> Aman aman aman.
Uy.
Dokunmak istemiyorum. Yani benim dokunmamam gerekiyor değil mi Efe?
Hı hı.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Neden oradan aldın ya?
Zorlaştı.
Evet. Neden hep böyle şey? Yani böyle aralara <laughs> benim gibi yap bak. Ay. Aa.
İki elle yapmak yok.
Korktum. Yok evet değil mi? Ha evet.
Evet. İki elle yapmak yok.
Hmm. Aa. Neden yürümüyor bu tahtalar?
Ağırlık onun üstünde.
Ha. Aha. İki elimi kullanmamak için o kadar zorlanıyorum ki.
Şu bence daha iyi.
Hı hı. Ay, gelmiyor.
Çabuk çıkıyor.
Oo.
Sıra bende.
Teşekkür ederim bebişim. Ay iki elimi kullanmayacaktım değil mi?
Ama kolay kullanabilir mi?
Tamam.
Ben buldum bile. Aa yok.
Elif. İyi düşün.
Heh.
Heh, evet. Aferin kızıma. Biz bu arada <laughs> pudingleri götürüyoruz. Yani bu şey mi?
Çekti.
Kimde yıkılırsa o mu kaybediyor?
Evet.
Evet.
<laughs> Ay bende mi sıra?
Sıra sende.
Evet.
Söyledim ya kimde yıkılıyorsa o mu kaybediyor diye. Büyük ihtimal bende yıkılacak.
Neden?
Allah Allah. Konuş.
Yer bulamadım.
Şey ya. Şom ağzımı açtım ya.
Hı.
Aa pardon. Ama şey yaptım, dokunmadım hiç. Sadece şöyle yaptım, tamam mı? Bu parmağımla ittirdim. Bununla çekecektim. Aklıma geldi iki elimi kullanmayacağım. Hiç dokunmadım yani, anladın mı? Ah yine dokunuyordum. Yani ne yapacağım? Pardon, bu elimle ittirdim, bu elimle çekebilir miyim?
Evet.
He tamam.
Benim çok güzel bulacağım yer var.
Aslında var ya, böyle marangozda büyük. Ay, Elif çekerken yıkıldı sandım, çok korktum. Marangozlarda büyük şey yaptırmak lazım Efe.
Jenga.
Büyük, evet, şöyle evin ortasında yapacaksın. Çok güzel olur.
Ay yüzüne düşebilir.
Aslında istesek yaparlar yani.
Yüzüne düşebilir ama.
Efe gitgide yani bir tuhaf olmaya başladı bu.
Evet.
Bu mu?
Uzamaya baş. Ay abi.
Hmm.
Şurayı çeksen.
Elif senin süt şeyini, pudingini yiyecektim neredeyse. Benim sandım. Elif sıra sende.
Hı hı. Sen yapmıyor musun? Sıra sende. Ben yaptım.
Bende mi sıra?
Evet, abimden sonra sıra sana geçiyor.
Hmm.
En son ben.
Şöyle yan gitmiş gibi.
Hep bu taraftan almışız.
Hı hı. Birazcık da şu taraftan aldı.
Aa, yanıyordum Efe. Ya çok tehlikeli bir hal almış bu ya.
Pudingin.
Oo.
Bence ben de yıkılabilir.
Aha, buldum.
Anne üçüncü yerden çekemezsin. Bak 1, 2, 3.
Neden?
Üçüncü yerde bırakmalısın.
Aa, alttan mı alacağım? Öyle mi? Yapma ya.
Evet. İstediğin yerden alabilirsin.
Hiç sevmedim. Şu alttakiler de hiç ilerlemiyor.
Al. Alttakiler çünkü bu zeminde şey tutuyor. Bunun bütün ağırlığını alttakiler tutuyor.
Hı. Evet.
Ay. Üstü değil.
Ay. Sona geliyoruz artık.
Aha. Ya. Benim planım vardı orada.
<laughs> Ama bu yamuldu. Düzeltme şeyin var mı? Hadi ya.
Sıra bende.
Evet, sıra Elif'te. Evet. Sen benden önceydin sen.
Ha. Evet.
Hı hı.
Ay.
Nanananam. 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 <laughs> Sıra sende mi? Şimdi
Tamam.
Efe var ya.
Ay.
Duruyorsun duruyorsun. 1, 2, 3. Bizi oynarken resmen gözün şeyde. Hangisini alıyoruz ya da bana hangisi?
Aha. Üçüncü yerde değil, dördüncü yerde.
Hayır. 1, 2, 3. Ha, evet.
Dört. En yumuşak yerde.
Ben de Efe'nin taktiğini kullanacağım.
Hı.
Efe hep süzüyor böyle. Nereden çeksem. Ne kadar da şeyler. <laughs> Sen onu düşünüyordun değil mi? <laughs> Budur.
Sıra bende.
Lütfen bende yıkılmasın.
Elif de yıkılacak bence.
Evet. Bu benimdi değil mi?
Evet.
Efe vereyim mi?
Hayır.
Neden?
Yerim.
Bu muydu senin yoksa ya? Benimdi bu. Evet.
Hayır öyle olmaz.
Öyle miydi?
Alamazsın. Elif onu da alamazsın.
Elif tam da tehlikeli yerler sana denk geldi ha. Efe ne oldu annem? Çekmiyor mu kamera?
Çekiyor.
Hadi gel. Bu muhteşem.
Ona bakmış.
<laughs> Dur dur. Bu muhteşem anı kaçırma.
O şekli falan almış.
En kötü şey Elif'e denk geldi. Oraya.
<laughs> Tamam çekme çekme onu çekme tamam. Başka çek.
Başka şey.
Ya. Ay. İyi ki ben de yıkılmadım. Ah kurban olsun annesi ona. Kaybettim mi sen bebeğim? Olsun Elif ya. Jenga'da kaybeden derste kazansın değil mi abisi? <laughs> Ne oldu annem? Öksürmen mi geldi kuzum? Hadi git su iç. Ha bunun üstüne git bir su iç kızım. <laughs> Evet arkadaşlar böyle bir kısa bir etkinlik yaptık. Canımız puding istedi. Puding yedik çocuklarla. Böyle. İlk defa oynadım. Eğlenceli çocuklarla ama dönüşümlü yapmamız gerekiyordu. Mesela Elif kaybettikten sonra senle ikimiz mi oynayacaktık?
Evet.
Ama işte vakit, yani bu kadar uzun bir video olmaz.
Ya ikinci tur da oynasın.
Kim izleyecek bu kadar uzun bir videoyu? Böyle bir yenilgi yaptık. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.